İstanbul trafiğinin çilesi çıldırtmaya yetiyor. Bir de o çile içinde ölüme davetiye çıkaranlar var. İşte bu kadar da olmaz dedirten o görüntüler.
Vallahi.
Kendi kaşındı.
Ne şeridinde kaldı ne de kural tanıdı. Yürekleri böyle azara getirdi. Ölüme davetiye çıkarttı. Adres İstanbul E5 Karayolu. Trafik yoğun.
Bahane sohbet şahane.
Bu aracı kullanan sürücününse ne kendi ne de diğer şoförlerin canı umrunda.
Eyvallah kardeşim de görüyorsunuz ki takla akıyoruz.
Çekiyorum çekiyorum.
Kenardan Anılcım bak kenardan.
Direksiyonu bir sağa bir sola kırdı. Yol ortasında akan trafikte slalom yaptı.
Bak yapayım mı?
Ne yapacaksın?
Trafikteki herkes şaşkındı. Diğer sürücüler yanına yaklaşmaktan çekindi. Ama o aldırış bile etmedi. Bariyerlere çarpmaktan defalarca kıl payıyla döndü.
Bakıyoruz gördüğünüz gibi.
Araçlamıyor lan.
<laughs> Tabii oğlum takla işte. Anladın mı? O yüzden ben diyorum.
Soldan soldan soldan. Kaan soldan.
Sol mu? Sol mu? Tamam. Okey.